Birazcık büyü bozuldu.
Kesinlikle.
Son yarışmacıydınız. Şimdi sizin sayenizde beyler umutlanmaya başladılar. Hadi bakalım toplayalım aklımızı, fikrimizi, kafamızı, şansımızı. Şu toplar dönsün. Sarı. Hadi bakalım. Gel, gel Serkan. Seni de tanıyalım. Zıplıyorsun, ediyorsun. Nasıl bilemezler bunu diyorsun.
Aynen öyle. Ah, kafaları yedim orada.
Tabii görürsün birazdan nasıl bilemediklerini.
<laughs> Ay, ya evet, o da o da var.
<laughs> Anlat.
Serkan Baykal, Uludağ Üniversitesi'nde sanat tarihi okuyorum.
Hmm. Hmm.
Ee, genellikle Marmaris'te yaşadığım için yüzmeyi çok seviyorum.
Hmm.
Trekking yapıyorum. Uludağ Üniversitesi'nde okuduğum için bol bol Uludağ'a çıkıyorum. Annemle geldim ve çok yakın bir arkadaşımla.
Sanatla, sporla dolu bir hayat. Hoş.